Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ugdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Saadetül Mübtediin fi İlmid-Dîn kitabından. Onun yazarı Şeyh Muhammed Emin Erbili Kaddesallahu Esrarul Aliyye kitabından 3. derse geldik. <coughs> El-İmanu billahi Teala Azza ve Celle. Allahu Teala'ya inanmak. Biz Rabbimizi nasıl tanıyacağız? Neyle tanıyacağız? Rabbul Alemin Azza ve Celle'nin sıfatları vardır. İsimleri vardır. Onunla tanıyoruz. Onunla biliyoruz. Şimdi inşallah hepsini açıklayacağız tek tek. Feakulu, ben diyorum ki Muhammed el-Emin el-Erbili Kaddesallahu esraruhul aliyye yecibu lillahi teala 20 sıfatan ve yestahilu aleyhi azdaduha. Allahu Teala'ya 20 tane sıfat vaciptir. Ve yestahilu aleyha azdaduha. Müstahil olan sıfatlar da aynı şekilde onlar da 20'dir, zıt. Yani bu vacibin zıttı müstahildir. Allah hakkında vacip olanlar, bir de Allah hakkında müstahil olanlar. Müstahil ne demek? İmkansız. İmkanı yok. Yani Allah-u Teala böyle değildir. Ve hiye, bunlar, bu sıfatlar nedir? Ennehu subhanahu ve teala mevcudun leysa bima'dum. İlk önce bunu bilmemiz lazım ki Rabbul Alemin Allahu Teala'yı yaklaşmak için bu sıfatları güzel güzel bilmemiz lazım. Kalbimize yerleştirmek lazım. Birincisi vücut, kıdam, beka, muhalefetul havadis, kıyam bi nefsihi, vahdaniyet. 6 tane zatı sıfatları vardır. Mevcudun leysa bi ma'dum. Allahu Teala mevcuttur, ma'dum değildir. Mevcudun zıttı ma'dumdur. Yani yok, yokluk. Ma'dum demek sözlükte yok. Allahu Teala vardır. Velev kana ma'dumen, eğer Allahu Teala yok olsaydı, olmasaydı, lema vucidet hâzihil mahlukat. Bu mahlukatlar hiçbir tanesi olmazdı. Bu kainatta hiçbir şey meydana gelmezdi. Allah'ın varlığı vardır. Vardır. Onun varlığının kanıtı bu mevcudatlardır. Mahlukatlardır. Çeşit çeşit renk, ay, güneş, yıldız, hepsi onun vahdaniyetine, tekliğine, varlığına delalet eder.
Kendisini, bir şey kendiliğinden olmamıştır. Onda tesir eden bir müessir vardır. Evet. Kadimun la ibtida'a li vücudihi. Rabbimizin sıfatı kadimdir. Bu kadimin manası da la ibtida'a li vücudihi. Vücudluğunun başlangıcılığının başlangıçsızdır yani. Rabbul Alemin başlangıçsızdır. Başlangıcı yoktur. Onun varlığının başlangıcı yoktur. Feleyse bihadisin. Hadis değildir. Hadis sonradan, hadis yani sonradan yaratılan şeye hadis denilir. وَلَوْ كَانَ حَادِثًا لَكَانَ مَخْلُوقًا. Eğer hadis olsaydı mahluk olurdu. Ve huve batıl, bu şekilde de hadis demek Allah hakkında batıl bir şeydir. Çünkü Rabbul Alemin Azze ve Celle sonradan yaratılmamış. Onun sıfatı neymiş? Kadim sıfatı var. Bunları üstten okuyoruz tabi. Bunlar basit kitaplar, yani yavaş yavaş yeni akaid ilmine geçiş yapanlar için kolay gelen kitaplardır. Onun için onlardan başladık. İnşallah ileriki derslerimizde daha da böyle açıklamalı, daha da böyle uzun uzun anlatan kitapları okuyacağız tabi. Bakın la intihaa li vücudihi. Allahu Teala bakidir. Onun bakiliğinin sonu yoktur. Bakinin zıttı evet, intiha, yani son bulur. Sonu vardır. Evet. Allahu Teala Azze ve Celle'nin sonu yoktur. Bakın. La intihaa li vücudihi, onun vücutluğunun intihası yoktur. Feleyse bifan, fani değildir. Biz insanlar faniyiz. Hepimiz faniyiz. Dünya da fanidir. Tek kalan Allahu Teala'dır. Ve kullu şeyin halikun illa veçhuhu. Hepsi helak olacak, yani yok olacak. İlla kendisi kalacak Allahu Teala Azze ve Celle. Allahu Teala vaat etmiş her şeyi. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her nefis ölümü tadacaktır. Hiçbir kimse kalmaz. Melekler de, insanlar da, cinler de, tek kalan Rabbul Alemin Azze ve Celle, onun zatı, kimse kalmaz. وَلَوْ كَانَ فَانِيًا. Allahu Teala fani olsaydı, bitseydi, lekâne hadisen. Bu da hadis olacaktı. Hadis de Allah hakkında demek. Ve huve batilun.
Muhalifun lil havadisi la yumathiluhu şey'un velev kana mumathilan li şey'in minha lekâne hadisen ve huve batilun. Muhalifun lil havadisin manası ona hiçbir şey benzemez. Muhalifun zıttır. Kime zıttır? Havadislere. Sonradan yaratılan mahlukatlara Allahu Teala benzemiyor. La yumathiluhu şey'un. Hiçbir şey ona benzemez. Velev kâne mumathilen, eğer ona benzeyen bir şey olsaydı, evet, lekâne hadis. Hadis olacaktı. Hadis Allah hakkında batıldır. Kaimun bi nefsihi la yahtac ila mucidin ve la mahallen yakumun bihi. Ve lev ihtaca ila mucidin lekâne hadisen ve lev ihtaca ila mahallen lekâne sıfatan ve huve batilun. Kaimlik sıfatı Allahu Teala kaimun bi zatihi, yani kaimun bi nefsihi. La yahtac ila mucid. Bir onu icat eden bir kişiye ihtiyacı yok. Her şeyi yaratan Allahu Teala'dır. Her şeyi derleyen Allahu Teala'dır. Her şeyi yerli yerinde yaratan Allahu Teala'dır. Yani herkes ona muhtaçtır. O hiçbir şeye muhtaç değil. La yahtac ila mucid. Ve la mahal, bir mahalle, bir mekana ihtiyacı yoktur. Onda kaimlik olsun diye. Ve lev ihtaca ila mucidin, eğer bir şeye ihtiyaç olsaydı lekâne hadisen, hadis olacaktı. Hadis de Allah hakkında nedir? İmkansızdır. Vahidun fi zatihi ve fi sıfatihi ve fi ef'alihi. Ve lev kâne muteaddiden lem yuced şey'un min hâzihil mahlukat. Allahu Teala tektir zatında, sıfatlarında, ef'allarında hiç kimse onun fiili gibi yapamaz. Mesela kun feyekun emriyle her şeyi bir anda yapabilir. وَلَوْ كَانَ مُتَعَدِّدًا, Allahu Teala müteaddid olsaydı, yani tek olmasaydı, lem yuced şey'un min hâzihil mahlukat. Bu mahlukatlardan hiçbir şey meydana gelmezdi, hiçbir şey yaratmazdı mesela. Demek ki teaddüd yok. Ne zatında, ne sıfatlarında, ne fiillerinde, hepsinde tektir Allahu Teala. Tektir. Çifti kabul etmez. Eğer lev kâne fîhimâ âliyatun lefesedetâ. Eğer yeryüzünde birkaç tane ilah bulunsaydı her şey fesad olacaktı, bozulacaktı. Allahu Teala tektir. Ve huvel vahidul ahad. Mesela en büyük örneğimiz Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. De ki Allahu Teala tektir, samettir, doğmamış ve doğurulmamış ve lem yekun lehu kufuven ahad. Hiçbir şey ona denk değildir, ona benzemez. Hiçbir şey ona benzemez. O da hiçbir şeye benzemez.
Şimdi bu sıfatları okuduk. Bu sıfatlara zati sıfatlar da diyorlar. Şimdi devam ediyor. Lehul kudretu biha yucedu ve yu'dim. Ve lev kana acizan lema vucide şey'un min hâzihil mahlukat. Allahu Teala kudret sahibidir. Kudret de nedir? Kuvvet manasındadır. Bu kudret ile var eder, yok eder. Eğer desek şayet Allahu Teala aciz olsaydı bu mahlukattan hiçbir şey var olmazdı. Aciz olan bir şey hiçbir şey yapamaz. Ama Allahu Teala kudret sıfatıyla dilediğini bırakır, dilediğini öldürür, dilediğini yok eder. Onun gücü kuvvetinin yanında hiç kimse yoktur. Vel iradetu yukhassis biha'l mumkin bil vücudi ev bil ademi ev bil gina ev bil fakri fela yekunu karihan ve lev kâne karihan lekâne acizen ve huve muhal. Bir de iradetin manası dilediğini yapandır. Allah-u Teala bir şeye dilediği zaman olur. İnnemâ emruhu izâ arâde şey'en en yekûle lehu kun feyekûn fesubhânellezî biyedihi melekûtu kulli şey'in ve ileyhi turca'ûn. Allah-u Teala bir şeye ol dediği zaman hemen oluverir. O her şeye kadirdir. Allah-u Teala irade sahibidir. Bu irade ile mümkün olan varlık ve yokluk. Adem dedik yokluktur manası. Evet. Zenginlik veya fakirlik. Bazılarını zengin yapar. Bazılarını fakir tahsis eder Allah-u Teala. Onlara verir. Bak diyorsun dünyada birisi hastadır, birisi sağlıklıdır, birisi evet çok zengindir, birisi çok fakirdir. Böyle yapmakla Allah-u Teala hiçbir şeyde zorlanamaz. فَلَا يَكُونُ كَارِهًا. فَلَا يَكُونُ كَارِهًا hiçbir şeyde zorlayamaz. وَلَوْ كَانَ كَارِهًا şayet desek zorlansaydı aciz olurdu ki bu da Allah hakkında imkansızdır. Ve huve muhal. Vel ilmu bi cemi'il eşya kulliyatiha ve cüz'iyatiha ve lev lem yekun alimen lekâne cahilen ve huve muhal. İlim sıfatı var Allahu Teala Azze ve Celle'nin. Bunlara subuti sıfatlar da diyorlar. Hay, sema', basar, kelam, efendim mesela irade, kudret, bunlara subuti sıfatlar da deniliyor. Allahu Teala ilim sıfatı her şeyi bilir. Olan dünyada, kainatta ve bilmediğimiz daha 18 bin alem var. Hepsini Allahu Teala hepsini biliyor. Hiçbir şey ona gizli değildir. O alimdir. Allahu Teala külli ve cüz'i her şeyi bilir.
Hiçbir şey ona gizli değildir. Sen şimdi şayet alim olmasaydı misalen cahil olurdu. Cahil de Allah hakkında imkansızdır. Haşa haşa. Bu sıfatlar çok güzel bilmemiz lazım. İlim, Allahu Teala alimdir. Yani ilim sıfatı sevdiği kişilere verir. İlim sıfatını Allahu Teala bir kişiye murad ettiği zaman ilmi, evet, ama bir insan ne kadar çalışırsa, kesbederse belli bir seviyeye kadar, belli bir yere kadar onun ilmi bilgisi olur. Ama Rabbul Alemin'in ilmi cemi'el eşya, bütün eşyalarının sırlarını, şeylerini hepsini bilir. Külliyetiha ve cüz'iyetiha. Onun külliyetini, cüz'iyetini, yerdekini, tohumdakini, denizin altındakini hiçbir şey ona gizli değildir. Olmuş ve olacak, levh-i mahfuzda geçen her şey, her şey. Vel hayatu felev lem yekun hayyen lekâne meyyiten. Bir de Rabbimizin sıfatı var. El-hay, hay sıfatı. Felev lem yekun hayyen, eğer hay olmasaydı Allahu Teala lekâne meyyiten, hayyin zıttı ölü demektir. Ölüm olurdu. Ölüm olsaydı ve lev yuced şey min hâzihil alem ve zâlike batılun. Ölür, olur ve bu alemde hiçbir şey yaratılmazdı o zaman. Bu da batıldır Allah hakkında. Öyle demek batıldır. Allah Teala ölmez. وَالسَّمْعُ وَالْبَصَرُ لِكُلِّ مَوْجُودٍ فَيَسْمَعُ مِنْ غَيْرِ أَذَانٍ وَيَرَى مِنْ غَيْرِ أَجْفَانٍ لَا يَغِيبُ عَنْ سَمْعِهِ وَبَصَرِهِ شَيْءٌ فِي الْأَرْضِ وَلَا فِي السَّمَاءِ وَلَوْ لَمْ يَتَّصِفْ بِهِمَا لَزِمَ أَنْ يَتَّصِفْ بِالسَّمَمِ وَالْعَمَى وَهُمَا صِفَتَانِ نَقْص وَالنَّقْص عَلَيْهِ تَعَالَى مُحَالٌ. Sema' işitme sıfatı, basar görme sıfatı. Rabbimizin bu iki sıfatında nasıl bilmemiz lazım? Sem'in zıttı atraş. Atraş yani duymamak, sağır. Basarın zıttı kör, görmez. Evet. Şimdi Allahu Teala bütün mevcudatları hepsini görür, hepsini işitir. Feyesma'u min gayri ezan. Evet işitir ama kulakla değildir. Onun işitmesi kulakla değildir. Ve yara min gayri ecfanın. Rabbimiz görüyor ama göz bebekleriyle değil. Mesela hani insanın göz bebekleri vardır. Kirpiklere muhtaç olmadan görür. Her şeyi Allah-u Teala Azze ve Celle yaratan odur yani. Şimdi göze ihtiyacı yok, kulağa ihtiyacı yok yani. Hiçbir şey yani kulak var desek, efendim göz var desek demek ki insanlara benzetiriz. Allah hiçbir şeye benzemez dedik.
Onun görmesi ve duyması la yagibu an sem'ihi ve basarihi şey'un fil ard ve la fis sema. Yeryüzünde ve gökyüzünde onun işitmesinden, onun görmesinden kaybolmaz. Hiçbir şey kaybolmaz. وَلَوْ لَمْ يَتَّصِفْ بِهِمَا, eğer sema' ve basar olmasaydı lazim en yettasif bis semam vel ama, ne derdik? Sağırdır, kördür. Ve huma sıfatani nakıs. Bu iki sıfat da noksanlıktır. Mesela insan sağırsa bu noksanlık var onda. Mesela görmüyorsa noksanlıktır onda. Ve naksu aleyhi teala muhal. Biz Allahu Teala hakkında Subhanallah diyoruz, tenzih ediyoruz değil mi? Eksik, noksan sıfatlardan Rabbimizi tenzih ediyoruz. Muhalun imkansızdır. Ve naksu aleyhi teala muhalun. Vel kelamu, Rabbimizin kelamı konuşmak. Fehuve yetekellem daimen ebeden. Devamlı Allahu Teala mütekellimdir. Kelam sıfatına sahiptir. Bila harfin ve la savtin. Allahu Teala harf ve sese muhtaç olmadan. وَلَوْ لَمْ يَتَّصِفْ بِالْكَلَامِ لَاتَّصَفَ بِالْبَكَمِ وَهُوَ نَقْصٌ وَالنَّقْصُ عَلَيْهِ تَعَالَى مُحَالٌ. Kelam sıfatı onun zıttı dilsizdir. Yani konuşmaz. Evet. Vel kelam fehuve mutekellimun daimen ebeden bila harfin ve la savtin وَلَوْ لَمْ يَتَّصِفْ بِالْكَلَامِ لَاتَّصَفَ بِالْبَكَمِ وَهُوَ نَقْصٌ وَالنَّقْصُ عَلَيْهِ تَعَالَى مُحَالٌ. Biz dedik ki Allah-u Teala kelam sıfatına sahiptir. Allah-u Teala harf ve sese muhtaç olmadan daima ve ebediyen kelam eder. Şayet kelam sıfatıyla vasıflanmasaydı noksanlık sıfatı olan konuşmama sıfatıyla vasıflanması, yani dilsiz sıfatıyla vasıflanması gerekirdi ki bu da Allah hakkında imkansızdır. Ve kevnuhu kadiren, Rabbimizin her şeye gücü yetendir. Ve muriden, dilediğini yapandır. Alimen, her şeyi bilendir. Hayyen, diridir. Ve semi'en, her şeyi işitendir. Ve basiren, her şeyi görendir. Ve mutekellimen, mütekellimdir. Ve ma'na kevnuhu kadiren huve kıyamul kudra bizatihi teala ve izâ tebete lehu teala ve kevnuhu kadiren istihale aleyhi kevnuhu acize ve hakeza bâkiye sıfat. Allah-u Teala'nın kadir olmamasının manası kudretin Allahu Teala'nın zatında kaim olması demektir. Yani burada Allahu Teala'nın kadir olmasının yani kadirdir dedik. Allahu Teala kadir olmasının manası nedir? Kudretin Allahu Teala'nın zatıyla kaim olması demektir. Kudret Allahu Teala'nın zatıyla kaimdir. Allahu Teala'nın kadir olduğu sabit olduğunda demek aciz olması imkansız olur. Diğer sıfatlar da durum böyledir.
Mesela ve yecuzu fi hakki Teala fi'lu kulli mumkinin ev terkuhu kel icadi vel i'dami ve irsalil rusuli ve inzalil kutubi fela yecibu aleyhi teala li ahadin şey ve illa lekâne makhuran ve huve batilun. Allah-u Teala hakkında hani dedik ya caiz sıfatlar da var. Allah hakkında vacip, caiz, bir de müstehil yani imkansız. Bu caiz sıfatları nedir? Allah hakkında var etmek, yok etmek, peygamberler göndermek, kitaplar indirmek gibi mümkün olan her şeyi yapmak ve yapmamak caizdir. Allah-u Teala üzerine herhangi bir kimseye bir şey vermesi vacip değil. Şayet vacip olsaydı mecbur bırakılmış olurdu ki bu da batıldır. Hani cebriye bir tane fırka var. Cebren. Yani Allah-u Teala Azze ve Celle cebir yapıyorlar. Yani zor. İlla göndermek zorundadır. Kitap indirmek zorundadır. Ya Allah-u Teala fe'alun lime yuriddir. Dilediğini yapandır. Dilediğini yaptırandır. Allah-u Teala kimse hesap soramaz. Allah-u Teala bize hesap soracaktır. Dilediğini bırakır, dilediğini yok eder. Mahlukatlar hepsi O'nundur. Bu mucidatlar hepsi O'nundur. Biz O'nayız. Her şey O'nadır. Kimse onun mülkünde yani hiçbir şey yapma yetkisi yoktur. Allah izin vermedikten sonra bir yaprak bile ağaçtan onun izni olmadan düşmüyor. Allah-u Teala lütfu keremiyle, rahmetiyle ne göndermiş be? Peygamberler, kitaplar. Evet, bunları tanımak, bunları bilmek, onlarla amel etmek, ona yaklaşmak, onu tanımaktır. Yoksa mecbur değildir. Bu Rabbul Alemin'in.